Evet arkadaşlar, bugün Corby C X on dört drone'un açılımını yapacağız. Böyle bir kutusu var gördüğünüz gibi. Hemen açmaya başlayalım. Bir adet şarj kablosu, bir adet kumanda, bir adet, dört adet koruyucu ve bir de, bir de drone'umuz var. Kutuyu bıraktım. Drone, drone'un tanıtımından başlayalım. Drone katlanabildiği için çanta falan oralara kolayca girebiliyor. Kolayca girebildiği için böyle açıyoruz hemen. Hı. Drone'umuz bu şekil. Şimdi korumaklarımızı takacağız. Korumaklarını takacağız. Hı. Buradan takıyoruz hemen. Hı. Korumakları göstereyim. Hiçbir şekilde bak, hiçbir şekilde bir yere çarpınca bir şey olmuyor. Tamam, şimdi burayı bunu geçiyorum. Burada kumandası var. Buradan şöyle yapıp antenlerini açıyoruz. Burada gaz kolu falan var. Hı. Burası da şarj. Şu, şuradan bataryasını çıkarıp şarj ediyoruz. Şimdi hemen uçuruma geçelim. Evet, şimdi uç nasıl uçtuğunu göstereceğiz. Buradan. Şimdi drone açmak için buraya iki saniye basılı tutacağız. Hemen. Hı, alttaki ışıklar yanana kadar basılı tutacağız. Böyle ışıklı. Drone'umuz açık. Şimdi drone'umuz açık. Şimdi kumandaya geliyoruz ve iki kumandayı açtığımızda şimdi bir kalibrasyon şekli lazım. Kalibrasyonu eşleştirme şekli yapacağız. Arkadaşlar şimdi ilkin bunu bir kez yukarı yapıyoruz. Sonra şunu bir kez aşağı. Şimdi şu iki joystick'i de şöyle yaptığımızda bu ses gelecek ve drone'umuzun altındaki ışıklar yanıp sönmeye başlayacak. Şimdi drone'umuz uçmaya hazır. Burada otomatik iniş kalkış özelliği var. Burada ışıklarını açıp kapatabiliyorum. Arkadaşlar şimdi arkadaş şimdi uçuracağız. Uçurmak için bir kere motoru çalıştırmak lazım. O yüzden şu an motorlar çalışıyor. Bir kere bastığımda uçacak. Evet, drone'un tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bay bay.